Sağlık turizmi başlığıyla Türkiye'de ilk kez bir eğitim programı başlıyor ve bir sertifika programı başlıyor. Bunun için bir akademik eğitim programının olması, bir YÖK onaylı bir sertifikanın aynı zamanda bu program sonunda verilmesi katılımcılara hem Türkiye'de hem alana ilişkin yurt dışında büyük fırsatlar sunuyor. Kontrol dışı çok fazla bir sertifika programı yapıldı. Deyim yerindeyse merdiven altı sertifikalar dağıtıldı. Bu nedenle e, sağlık turizmi eğitim programının akademik kimliği bizim için son derece önem kazanıyor. Bunun için katılımcıların geçerli, akademik ve karşılığı olan bir e, sertifika programıyla ve bu belgeyle bundan sonraki hayatlarında bu alanda ciddi bir avantaj kazanmaları bekleniyor ve bu isteniyor. Bütün program bunun için tasarlandı.